Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle renk sıralama çalışması yapacağım. Görmüş olduğunuz bu sevimli tırtırdan yapacağız. Ben evdeki makarnalarımı sulu boya ile renkli renkli boyadım. Daha önce hazırlamış olduğum makarnalarım burada. Şimdi tırtırın üzerindeki renklere bakıyorum. İlk sırada yeşil renk var. 1, 2, 3, 4 tane yeşil makarnayı ipime geçiriyorum. 1, 2, 3, 4. Daha sonra kırmızı rengi geçiriyorum. 1, 2, 3, 4. Daha sonra mavi rengi geçiriyorum. 1, 2, 3, 4. Daha sonra sarı rengi geçiriyorum. 1, 2, 3 ve 4. Benim renkli tırtırım hazır. Siz de bu şekilde tırtır oluşturabilirsiniz. Görüşmek üzere.